Taş deyip geçmeyelim. Önünden öylesine bakıp geçtiğimiz bu tarihi taşların bir anlamı olmalı. En az sadaka taşları kadar hayranlık uyandıran bu taşlar Osmanlı medeniyetinin hoşgörü nişanelerinden biri. Bugün İstanbul'da bir yokuştan çıkarken, bir sokaktan geçerken onlara rastlayabiliriz. Bu taşlar hamal taşları ya da diğer adıyla bilinen mola taşlarıdır. Günümüze kadar orijinal hallerinde bozulmalar olsa da zamanın en güzel motifleriyle süslenmiş ve adından da anlaşılacağı üzere hamallar için inşa edilmiştir. Yakın tarihlere kadar hamallar ağır eşyaları sırtlarında semer denilen bir arkalıkla taşırlardı. Hamalların sırtına eşyaları iki kişi yükler. Dolayısıyla hamalların yol boyunca eşyaları sırtlarına yeniden yükleyecek kişileri bulmaları zor olduğundan mola veremezlerdi. İşte bu yüzden Osmanlı'da hamalların durup dinleneceği hamal taşları yaptırılır. Boyları yetmiş santim ila bir buçuk metre arasında değişen bu taşların konumları ve üretildikleri malzeme bölgenin koşullarına göre değişiklik gösterir. Bu taşlara hamallar soluklansınlar diye bazen dik bir yokuşta, susuzluklarını gidersinler diye bazen bir çeşme başında, namaz vakti girdiğinde ibadetlerini rahatça yerine getirebilsinler diye bazen de bir şadırvan kenarında rastlanır. Bir hamalın sırtındaki yükü indirip kaldırırken beli incinmesin diye inşa edilen hamal taşları ecdadımızın bize bıraktığı kıymetli bir mirastır. Bu yardımlaşma, hoşgörü, merhamet ve nezaket kültürünü daha iyisiyle bugüne taşıyabilmek dileğiyle.